Yeni oyun, yeni kurallar, part 2. İyi seyirler. Öf öf okul, öf. Niye mızmızlanıyorsun? Çünkü her zaman okula gelmek zorunda kalıyorum. Zaten cumartesim gitti biliyorsun herhalde. Oyuncak da alamadım. Oyuncak alamadık, ben de alamadım. Senin duyguların mı var? Benim üzünlü duygularım var. Hadi ama teneffüste oyun oynamak yerine küçük bir kıza vuruyorsun. Hayır, onu sadece ne yapıyordum ben? Dur, hatırlayamadım şimdi. <laughs> Yaşasın, yaşasın. Oyun oynayacağım. Na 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 na. Oley! Oyun arkadaşı nerede? Nerede? Ne oynayacağız? Bulmaca. Bir. <laughs> Kaçıramaz ki. Evet, birazcık öyle olabilir. Birazcık mı? Çocuğa iki kere boynundan kafana çarptıra çarptıra sıranın içine boşalttın. Ama onu meyve suyu sanmıştım. Senin yaban mersini meyve suyu sevdiğini bilmiyordum. O kız yaban mersini değil. Kendin söyledin. Her neyse boş ver. Ne boş veri, ne boş veri. Gel bakayım buraya sen. Bırak beni, bırak. Yakalayacağım seni. Hayır. Gel. Gel buraya dedim. Aa, bu bir not. Hı? Aa, bu ne acaba? Bilmiyorum. Seal. Arkasına bir şey yazıyor. Arkasına bir şey yazıyor. Ha? Ne yazıyor? Bakayım. Steven. Evi. Bu bir gerçek. Orada yazıyor, gördüm. Bizim evden mi bahsediyor? Hayır, okuldan baksana, Steven'in bayrağı var. Tamam o zaman ne yapacağız? Ya bilmiyorum. Arkasında yazıyor ki buna yarın devam edin yoksa kaybolacaksınız. Hadi gidelim. Aa, kaybolacaksınız yazıyor, farkında mısın? Ben kaybolmak istemiyorum. Küçük kızı dövebilirsin. Oley, tamam kaybolalım hadi.
Bu kız delirdi. Beni bekle bari. Sırtım tutmuyor, dur. Ay şunu da alayım. Hı. Dur. Devam edecek.